Boyutlar, yerler ya da konumlar değil, belli bir oranda titreşen bilinç düzeyleridir. Ne kadar yüksek titreşirsek, bilinçli olarak o kadar çok boyutu deneyimliyoruz. Titreşim ve frekansta yükselmeye başladığımızda yüksek boyutlardan gelen bilgeliğe hala daha düşük hızda titreşenlere göre daha kolay ve kolaylıkla erişebiliriz. Ve bunun daha iyi veya daha kötü ile hiçbir ilgisi olmasa da her ruh kendisi için mükemmel bir yolda olduğundan yükseliş sürecinin ön saflarında yer alanlar, yani üçüncü boyut realitesinden beşinci boyut realitesine yükselenler bunu başarabilirler. Çoğu zaman kendilerine bu kadar çok acı ve ıstırabın yansıdığı bir dünyayı gördüklerinde bile kendilerini cesaretleri kırılmış veya yalnız hissederler. Burada farkına varılması gereken önemli bir şey, bilinç devrimine öncülük edenlerin beşinci boyut bilincini hayatlarındaki çoğu kişiden veya çoğundan önce deneyimleyecekleridir. Dolayısıyla sevdiklerimiz hala acı döngülerinde sıkışıp kalmış olsalar da sakinlik duygusunu korumak ve çok yakında yükseliş sürecine başlayacak olan varlıklara sessizce ve enerjik bir şekilde yol göstermek bizim görevimizdir. Geçtiğimiz birkaç yıl veya on yılda inkar edemeyeceğiniz veya isteseniz bile kaçamayacağınız güçlü bir ruhsal dürtü hissettiyseniz, büyük olasılıkla beşinci boyut bilincine giden bir yolda göstericisiniz. Bir süredir burada bir nedenden dolayı ya da bir tür görev için bulunduğunuzu içsel olarak biliyor olabilirsiniz. Şimdi beşinci boyut bilincine doğru titreşime başladığınızın beş işaretini videomuzda anlatmaya çalışacağım. Bir şeyin değiştiğini anlayabilirsiniz ancak tam olarak üzerine parmak basamazsınız. Beşinci boyut seyahat edilecek gerçek bir yer değil. Daha ziyade bir bilinç durumudur ve ilk başta tam farkı belirlemek biraz zor olabilir. Bir şeylerin yolunda gitmediğini, renklerin daha parlak göründüğünü, içinizin daha sakin olduğunu veya bir şeyin tuhaf geldiğini anlayabilirsiniz. Bu boyut bilinçli zihnimiz ve fiziksel bedenimiz için oldukça yeni olduğundan onu daha önce deneyimlemediğimiz boyutla karşılaştıracak hiçbir şey yoktur. Ancak yine de enerjik varlıklar olarak onu hissedebiliriz. Fark edebileceğiniz en önemli şey dış realiteniz çok fazla değişmemişken dış realitenize karşı hislerinizin tamamen farklı hissettirdiğidir. Mecazi anlamda konuşursak sanki birisi gözlüğünüzün merceğini daha iyi bir reçeteye kaydırmış gibi. Her şey daha net görünüyor, hayat aynı görünüyor ama siz ona farklı bir yerden bakıyorsunuz ve o yer olanı daha çok kabul ediyor. Artık başka seçeneğiniz olmadığı hissine kapılıyorsunuz. Üçüncü boyut bilincinin büyük bir kısmı doğru ve yanlış kararlarla karakterize edilir.
Kötü bir seçim yapacağımız veya en iyi seçimi belirlemeye çalışacağımız endişesiyle hayat üzerinde düşünürüz. Ancak beşinci boyut bilincine geldiğimizde bu yargılar kısa sürede kaybolmaya başlar. Kişisel iradenin teslim edilmesi terimini duymuş olabilirsiniz. Bu daha yüksek bilgelikle daha iyi uyum sağladıkça kendimizi veya evreni sorgulamayı bırakıp kaderimizle rezonansa girmeye başladığımız anlamına gelir. Buradaki enkarnasyonumuzda deneyimlememiz kaderimizde olan bazı şeyler var ve egoik bağlılıklarımız bir kenara çekilip yerlerini inanç ve teslimiyete bıraktıkça hayat bizi tam olarak doğru yolumuza daha zahmetsiz bir şekilde yönlendiriyormuş gibi hissetmeye başlayabiliriz. Olayların gerçekleşmesine ilişkin nedenleriniz doğası gereği daha manevidir. Hala daha düşük frekansta titreşen kişiler hayatlarındaki olayların nedenleri olarak suçlama, mağduriyet ve kötü iyi şans gibi şeyleri kullanacakken beşinci boyut gerçekliğinde yaşayanlar hiçbir şeyin tesadüfen ya da şans eseri olmadığını fark etmeye başlayacaklar. Tüm durumlar bir şeyi iyileştirmemize yardımcı olmak veya bize en yüksek sevincimizin yolunu göstermek için buradadır. Ruhsal varlık canlandırdığımız insan karakterinin önüne geçmeye başlar ve bu nedenle her şeyin daha derin bir anlamı vardır ve imaları doğası gereği daha ruhsaldır. Nereye giderseniz gidin insanlar çok daha iyi görünür. Çoğu zaman beşinci boyut bilincinde titreşmeye başladığımızda sonunda emeğimizin meyvelerinin günlük yaşamımızda karşılaştığımız insanlar tarafından bize geri yansıtıldığını görmeye başlarız. Enerjik titreşimimiz karşılaştığımız karakterlerin beşinci boyutsal yönlerini ortaya çıkarır. Dünya daha güzel bir yer gibi görünür, insanlar kapıları açar, bize iltifatlar eder, her şey daha hoş ve fark edilir. Hayat sizin iyileşme sürecinize karşı acımasızdır. Yükseliş sürecinin belki de en zor kısmı yeniye yer açmak için eskisinin atılmasıdır. Evren beşinci bilince girebilmemiz için mümkün olduğunca boş olmamıza ihtiyaç duyuyor ve bunu bize birbiri ardına gelen yıkıcı deneyimler yoluyla tüm bastırılmış duygusal blokajları ve inanç sistemlerini iyileştirme ve salıverme fırsatları vererek yapıyor. Sanki en yüksek titreşime sahip olan ancak en çalkantılı deneyimlerden geçmek zorunda olan bizmişiz gibi hissedilebilir. Bu da çoğumuzun cesaretini kırmasına ve hatta bize bunu yaşattığı için evrene kızmasına neden olabilir. Ancak emin olun her şey yolunda ve bu aşamada sona erecek. Kendi varlığımızın içindeki sevgi uyanmaya başladıkça içimizde ortaya çıkan her duygunun dikkatimize ve ona koşulsuz sevgimize yalvardığı acı verici bir şekilde ortaya çıkar. Bizler kendi kalplerimizin şifacılarıyız ve yakında beşinci boyuta ulaşmak için geçmek zorunda kaldığımız duygusal iyileşme sürecinin kaotik dalgaları yerine doğal durumumuz olarak güzel bir boşluk ortaya çıkmaya başlayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.